Belgesel sinemamızın ustalarından Süha Arın'a bir saygı sunuşu. O açıdan teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Merak ettiğiniz şeyler var mı filmle ilgili? Buyurun.
Şey sormak istiyorum. Süha gibi bir efsanenin şeyini, hani mirasını yapmak, yani tüm isteğini gerçekleştirmek nasıl bir his? Sizde ne yaşattı ya da hani o heyecanınızı merak ettim, merak ediyorum açıkçası.
Tabii biraz iç yüzü de var aslında meselenin. Ben yüksek lisans tezimi de Süha Arın çalıştım. Ee, aileyle aram iyi. Dolayısıyla arşivine girip çıkabiliyorum. Ee, işte kardeşiyle, yeğeniyle tanıştım. İşte onlar da o setlerde çalışmış insanlar. O zaman da aslında tezi yazarken de böyle bir şeyim oluştu. Çünkü çok az Süha Arın'la ilgili tez var. Ama belgesel sinemaya altmış film bırakmış. Yani aslında çalışılması gereken ama yeterince çalışılmamış bir alan Süha Arın sineması bence. Ee, film meselesinde de tabii aslında doğrudan bir girişimiz olmadı. Ee, önce bir ka- kamuoyu yoklaması yaptık. Çünkü ben Süha Arın ekolünü temsil etmiyorum. Ders almadım, yüz yüze hiç görmedim. Sadece kitaplardan, işte filmlerden tanıyorum. Verdiği demeçlerden tanıyorum.
Yeni bir soru almadan ben size döneyim. Filmdeki rolünüz e, neydi?
Ee, Ben aslında filmin uluslararası dağıtımcısıyım. İzmir'de yaşadığım için Sezar'la birlikte katılmak istedik gösterimine. Ee, ulusal tarafını beraber ilerletiyoruz filmin festival sürecinde ama uluslar, uluslararası tarafı daha çok yine beraber ilerletsek de e, biraz daha ben, evet, biraz daha böyle
Sana kalıyor. Evet.
Katıldığı festivaller oldu mu?
kumanda. Tabii tabii biz uluslararası premierimizi geçen ay Kanada'da yaptık, FIPEC'te. Ee, Quebec'te e, aşağı yukarı yirmi beş yıllık bir etnografik filmler festivali var. Orada yaptık. Halihazırda diyalog sürecinde olduğumuz birkaç festival var. Özellikle aslında biz hikaye e, odaklı ilerlediğimiz için biraz daha Balkan festivalleriyle yakın diyalog kuruyoruz. Onlarla da zannediyorum ki bir dört beş ay içerisinde filmin yolculuğu tam olarak kesinleşecek.
E tabii bir de Etnografik Filmler Festivali aslında hedeflerimiz.
Evet.
Tabii o daralıyor alan haliyle biraz.
Bir de İzmir'de, şey, e, Foça'da var.
Foça. Foça'da, Ekim'de Foça'da evet.
Ekim'de.
Evet.
Tamam, güzel.